Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Hello Neighbor'a girelim. Şimdi Hello Neighbor'a girdik. Şimdi ACT2 var ama böyle diyor. Ben de bilmiyorum. Mobilde hep böyle. Biz birinci bölümü oynayacağız arkadaşlar. Birinci bölümü oynayalım. Birinci bölüm nasıl geçilir onu göstereceğim size. Bir de arkadaşlar benim ilgimi çeken bir yer var. Şimdi şura. Buraya girdiğinizde bir siren sesi gibi bir yer ses geliyor. Bir daha girelim. Burada. Bakın gördüğünüz gibi. Geçelim. Biliyorsunuz ki burada Hello Neighbor bizi yakalıyor. Buraya geçelim. Arkadaşlar reklamı geçip geliyorum. Arkadaşlar reklamı geçtim. Bir dakika.
Ya şuraya
Şimdi. Arkadaşlar burada bölüm nasıl geçilir? Bu topu alıyorsunuz. Yani başka bir şey de olabilir. Kutu almanıza gerek yok arkadaşlar. Yani kutusuz da oraya çıkabiliyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Çünkü tüm YouTuber Hello Neighbor oynayanlar buraya hep kutu koyuyorlar. Ama buradan da direkt ben çıkabiliyoruz. Buna zaten direkt böyle geçelim. Lan. Geçemedik. Bir daha gelelim. Bir daha yapalım. Şimdi. Ya oğlum ya. Gidemiyorum. Camı kırmak için topu aldım bu arada, onu söyleyeyim. Yani. Tamam. Şimdi gelelim buraya. Tamam. Şunu. Oğlum ses geliyor ya. Tamam, girelim buraya. Buradan araba anahtarını alıyoruz.
başka yerde oynasana.
Alıyoruz. Buradan da bunu alıyoruz. Yani işte bunu yapmaya da bilirsiniz. Ama ben yapıyorum göstermek için. Bunu atıyoruz yani, gerek yok. Araba anahtarını arabayı tamam, Hello Neighbor bizi yakalasın yani biz. Yok, yakalamasın. Biz kaçalım. Gerçek adı Thomas Peterson'mış. Takma adı Wilson. Ben onu Kazım Usta diyorum. Kazım Usta. Kazım Usta. <laughs> Dur lan, ben işimi yapayım. Tamam.
Ya niye donuyorsun?
Az susar mısın?
Hasan susmaz mısın?
Ya. Veyso.
Oğlum git başka yerde oynasana.
Lan.
Niye burada oynuyorsun? Hem annem sana orada kal demedi mi?
Doğru diyor. <laughs> Arkadaşlar yeni bir yere geldim. Ho ho. Geldim. Buradan bir bug'la geçeceğiz. Kırmızı anahtar arkadaşlar. Bug'la alacağız. Ben de yeni öğrendim. Sesler geliyor ya Rabbi. Burada uyuyor sandım uyuyorsun. Evet, kırmızı anahtarı aldık gördüğünüz gibi. Şimdi geleceğim buraya. Hoppa. Atlayacağız. Gideceğiz. Ve bunu yapıyoruz. Bir dakika. Lan. Heh. Ses. Lan. Oraya kadar gelebiliyor muydu? Bari kırmızı anahtarı alalım. Bug'la kırmızı anahtarı aldık. Kaç dakika olmuş? 4 dakika olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar durup geliyorum. Arkadaşlar vallahi çok ses ya. Çok ses gelmiş. İyi ki durdurmuşum. Bir dakika. İçeride değil mi? Vallahi kendimi çok iyi risk attım. Uy, arkadaşlar çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. <laughs> İyi geldik. Bir daha şimdi. Arkadaşlar bunu şu alıyorsunuz. Tamam mı? Çıkıyorsunuz. Şimdi buna basıp lan. Buna basıp gidiyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz. Tamam mı? Böyle gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Şimdi buradan sağa gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Şu mankenli yere gidiyorsunuz. Burayı açıyoruz. Tamam. Hadi. Lan. Tamam. Şimdi bunu alıyoruz. Kapıyı açıyoruz. Ya. Kapıyı aç. Tamam. Şimdi bunu buraya fırlatıyoruz. Ama sandalyeyi almayalım. Gerek yok. Yani. Buraya atalım mesela. Şöyle yapalım. Bir dakika. Bir dakika, sandalye nerede? Ha, şuraya şunu alayım. Tamam. Şuraya atayım. Ya. Tamam, olur olur olur. Bir dakika. Lan. Ya. Tamam. Lan ya, gidemedik. Tamam, dur. Dur lan dur. Lan dur. Lan dur. Lan dur. Ya.
Ya oğlum. Ya oğlum ya. Lan. Çok iyi yere oturdu. Çok iyi yere oturdu. Diyeceğim ama. Ya hadi ya. Ya oğlum. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Ya oğlum. Ya arkadaşlar bir yapamadım şunu ya. Hadi. Hı. Yok. Ya oğlum. Ya. <laughs> Nereye gel? Ya nerede? Nereye gitti lan? Hayır. Hayır. Düşündüğüm şey. Ya oğlum ya. Bir şey deneyeceğim. Ya ama ben şimdi nasıl yapayım? Bir dakika. Tamam bir dakika. Tamam. Uy, arkadaşlar böyle yapıp geçebiliyormuşuz. Tamam buna basalım. Bas. Hadi. Hadi. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan da çıkıyoruz. Yani nasıl yaptım ben? Onu anlamadım. Buradan gidebiliyor muyuz? Buraya gidemiyoruz lan. Tamam buradan gidelim. Çok da iş yapmak istemiyorum bu arada bölümde zaten. Ama bölüm 2 oynayabilirsek bölüm 2'yi de çekeceğim ben. Tamam. Ne oluyor? Aç kapıyı. Lan oğlum.
Hadi. Yavrum. Tamam, buraydı. Tamam, bura. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Bunu açıyoruz. Tamam, hadi. Şimdi buraya şaşırmayın. Böyle arkaya gidiyorum. Öne geçiyor direkt. Böyle hello ağzım üstüne seviyor. Durdurup geliyor.